Kanadalı milletvekilleri ve Norveç'teki siyasi parti liderleri Dünya Uygur Kurultayı'nı 2023 Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterdi. Dünya Uygur Kurultayı barış ve demokrasiye yönelik katkılarıyla Çin'in baskıcı rejimi altında yaşayan Uygurların ve diğer Türk halklarının içinde bulundukları kötü durumlarına yönelik çalışmaları nedeniyle Kanadalı milletvekilleri ve Norveç'teki Venstre siyasi partisinin gençlik kanadı olan Norveç Genç Liberallerinin lideri tarafından 2023 Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. Dünya Uygur Kurultayı'nı Nobel Barış Ödülü'ne aday gösteren kişi ve kuruluşların ise Kanada Milletvekili Sameer Zuberi, Alexis Brunelle ve Norveç Liberal Gençlik Partisi lideri Anne Breivik olduğu bildirildi. Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri üzerinde uyguladığı insanlık dışı politikalar zulmü gün geçtikçe daha net bir şekilde ortaya çıkarıyor. Çin'in ısrarla reddettiği fakat birçok ülkenin soykırım olarak tanıdığı ve kınadığı politikalar bu kez de Birleşmiş Milletler'in gündemindeydi. Birleşmiş Milletler Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Komisyonu Çin raporunu tamamlayarak Çin'e Uygur Türkleri için çağrı yaptı. Raporda Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine yönelik muamelesinin insanlığa karşı suç teşkil edebileceği belirtildi. 18 kişilik Birleşmiş Milletler Komitesi Doğu Türkistan'daki Uygurlar ve başka Türk halklarına karşı zorla çalıştırma da dahil olmak üzere çok sayıda zorlayıcı uygulamalar konusundaki endişelerini dile getirdi. Xi Jinping Ulusal Halk Kongresi'nde Çin Devlet Başkanlığı'nda 3. dönemine seçilen ilk lider oldu. Sık sık Komünist Parti'nin emirlerini uygulamak dışında pek bir politika üretmemekle eleştirilen Çin'in parlamentosu Ulusal Halk Kongresi, Xi'nin 3. kez devlet başkanı olmasını oy birliğiyle onayladı. Xi'nin Ekim ayında Çin Komünist Partisi'nin kongresinde 5 yıl daha partinin ve ordunun lideri seçilmesi bu kararın önünü açmıştı. ABD İstihbarat Topluluğu çarşamba günü yıllık tehdit değerlendirme raporunda Çin'in uluslararası egemenlik arayışı ve iklim değişikliğinin getirdiği belirsiz ortamın gelecek yıllarda ABD ve müttefikleri için karmaşık ve hayati önemde bir uluslararası güvenlik ortamı yaratacağını ifade etti. Yıllık belge Ulusal İstihbarat Direktörü Avril Haines, FBI Direktörü Christopher Wray ve diğer üst düzey istihbarat liderlerinin çarşamba sabahı ABD Senatosu İstihbarat Komitesi huzurundaki ifadelerinin öncesinde yayımlandı. Almanya'nın Hamburg kentindeki bir kilisede gerçekleşen silahlı saldırıda ilk belirlemelere göre 7 kişinin öldüğü bildirildi. Çok sayıda yaralının olduğu saldırıyı güvenlik çevrelerinin öfkeden kaynaklanan bir saldırı olarak değerlendirdiği bilgisi paylaşıldı. Sosyal medyada Çin'in başkenti Pekin'de çekilen bir video kısa sürede gündem olmayı başardı. Görüntülerde arabaların üstlerini ve sokakları kaplayan solucanlar görüldü. Çinli yetkililer olayın nedenini araştırdıklarını belirtirken Pekin'de yaşayanları solucan yağmurlarına karşı şemsiye kullanmaya davet etti.